Aziz kardeşlerim, artık uğurlamaya hazırlandığımız Ramazan-ı Şerifinizi tebrik ediyorum. Rabbim tuttuğunuz oruçları, yaptığınız ibadetleri, okuduğunuz hatimleri katında kabul eylesin. Rabbim bizleri Ramazan'a kavuşturduğu gibi inşallah sağlıkla, afiyetle Ramazan bayramına da kavuştursun. Ramazan yardımlaşma ve dayanışma ayıdır. Başı rahmet, ortası mağfiret, sonu ebedi azaptan kurtuluş olan bu mübarek ayı elhamdülillah artık ortaladık, sonuna doğru yola çıktık. Bereketli bir Ramazan yaşıyoruz. Birileri seccadelerin üstüne ayakkabıyla basabilir. Ee ne yapalım? E bunları da iyi tanımak lazım. Kıblesi Kabe olmayanın artık seccadesi nereye bakar bilemiyorum. Ramazan tüm Müslümanların vahdetinin sembolüdür. Ramazan oruçla, namazla, zikirle gönüllerimizi arındırma mevsimidir. Ramazan sadece bereketiyle değil, aynı zamanda sevinciyle de gelir. Ancak bu sene deprem afeti sebebiyle Ramazan'ı biraz buruk yaşıyoruz. Hayatını kaybeden elli binin üzerindeki vatandaşımızın acısı halen tazedir. Kalbimizin bir yarısı buradaysa diğer yarısı da deprem bölgesindedir. Vefat eden kardeşlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Onlar şehitler safında. Sevgililer sevgili peygamberimize komşu. Depremzedelerimizi asla unutmuyor, asla ihmal etmiyoruz. Şehirlerimizi yeniden ayağa kaldırmak için devletimizin tüm imkanlarını seferber etmiş durumdayız. Bir taraftan enkazları kaldırırken diğer taraftan konutlarımızın yapımına hızla başladık.
Şimdiden yetmiş sekiz bin konut ve köy evinin yapım süreci başladı. Bunlardan kırk iki bininin temelini attık. Bu sayılar her gün daha da yükseliyor. Deprem bölgesinde toplamda altı yüz elli bin konut ve köy evi yapacağız. İnşallah bir yıl içinde üç yüz on dokuz bin konut ve köy evini bitirip hak sahiplerine teslim edeceğiz.